Şeyh Raid Salah, Şeyh Muhammed Ebu Necm'in Yafa'da şehit olduğu haberini alınca çok etkilendi ve avukatı Ömer Hamayse aracılığıyla Yafa şehrine ve Ebu Necm ailesine bir taziye mesajı yayınladı. Şeyh Raid Salah mesajında şunları söyledi: Merhum Muhammed Ebu Necm adı gibi Yafa şehri ve bütün ülkemizin semalarında parlayan bir yıldızdı. Onu yakinen tanırdım. Sadık, imanlı ve abid bir gençti. Yafa şehrindeki yoksul, dul ve yetimlerin, mukaddes yerlerin ve vakıfların destekçisiydi. Şeyh Muhammed her zaman güler yüzlüydü. Tebessüm yüzünden hiç eksilmezdi. Bu nedenle o annemin doğurmadığı kardeşim gibiydi. Yafa şehrinde sağlam bir destek noktasıydı. Eğer onun Yafa şehrindeki ilk adres olduğunu söylesem abartmış olmam. Allahu Teala'dan onu şehitler makamına eriştirmesini, peygamberlere, sadıklara komşu eylemesini niyaz ediyorum. Eşine, ailesine ve bütün yakınlarına, Yafa şehrindeki bütün kardeşlerimize en kalbi duygularla taziyelerimi sunuyorum. Sadece Allah'ın Nebisi Yakup aleyhisselamın dediğini diyoruz. Bize düşen güzel bir sabırdır. Allah yardımcımız olsun. Tuzak kuranların tuzaklarına karşı Allah bizim yardımcımızdır. Allah onların tuzaklarından büyüktür. Aramızdaki bu şiddet fırtınasının ebediyen sürmeyeceğine inanıyorum. Gerçekten bu çok üzücüdür. Ancak yine bir evde bir aile olacağız.